Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar geçenlerde kanalımızda bir U C olayı vardı biliyorsunuz. Para yatırmadan U C alabiliyordunuz. Hala alabiliyorsunuz. İzlememiş olanlar orayı yine izleyebilirler. Ama bugünkü videomuzda arkadaşlar yine para yatırmadan, isterseniz para yatırabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Para yatırmadan arkadaşlar U C alabileceksiniz ama daha fazla alabileceksiniz. Bu göstereceğim şey tamamen oyunun anlaşmalı olduğu arkadaşlar şirketler yani. U C şirketleri. Oradan bunu yapabileceksiniz. Birazdan onu göstereceğim. Videoyu güzelce izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada hemen bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Etkinliğe de kısaca bakacağız. Ee, Burak abi soru, eskiden evlerde loot olarak kıyafet falan çıkıyordu. Neden artık çıkmıyor? Godzilla ile e, yeniden çıkmaya başlar mı? Bence başlar. Yani Godzilla, King Kong falan. En kötü tişörtleri gelir. Aslında böyle kostümleri gelse, <laughs> oyun içinde geçici bile olsa kullanırız yani. Reload P U B G abi soru, New State neredeydi lan? Bir dakika, hemen elbisemizi gösterelim. Ya bildiğiniz bir elbise. Kötü değil, güzel. Şu elbise arkadaşlar. Bu elbiseyi de süresiz kalıcı alabilirsiniz. Bu sene ikinci kez yıl dönümüne katılıyorsanız. Şimdi bunlar bu kadardı. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Hemen U C olayına geçiş yapıyoruz. Bayağı bir işinize yarayacak, onu da söyleyeyim. İlk başta siteyi gösteriyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen burayı bir kapatalım. Şurayı, siteye geldik. Hemen ekrana da yansıtıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu siteye geliyorsunuz. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Gold Razor Midasbuy'ın sitesi arkadaşlar. Burada etkinlikler var. İşte altın ve gümüş alabiliyorsunuz. Bunu parayla da alabilirsiniz ama parasız da alabilirsiniz. Peki bunun şeyi ne? Yani normalde gidiyorsunuz pubg Mobile'e girip işte buradan e, satın alabiliyorsunuz bazı şeyler. Ama bizim olayımız bedava olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Buraya geliyoruz. Ödülleri kullana geliyoruz. Hiçbir şeyim yok. Gümüşüm sıfır. Burada gümüşlerle alabileceğiniz e, ödüller var. Birazdan o gümüş olayını da göstereceğim. Hani gümüşleri nasıl alabilirsiniz? Bir şey yatırmadan. Mesela burada diyor ki iki bin beş yüz gümüşün olursa diyor altmış U C alırsın diyor. Mesela tıklayalım, nereye gidiyor merak ediyorum. Buradan hemen siparişi kontrol et falan filan. Buradan tamamlıyorsunuz. Buradan sizi normalde Midasbuy'a atıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Midasbuy'dan da I D'nizi yazıyorsunuz. Burada ne diyor mesela?
on iki bin beş yüz gümüşe üç yüz yirmi beş U C, altmış üç bin gümüşe bin sekiz yüz U C, iki yüz elli bin gümüşe de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi sekiz bin yüz U C alabiliyorsunuz. Bu süper bir etkinlik olayı. Ya bu sürekli olan bir şey zaten. Belki bilenleriniz var, bilmeyenleriniz illaki vardır. Peki biz bu gümüşleri nasıl toplayacağız? Ama bu gümüşleri toplamanız için iki seçenek var. Bir tanesi dediğim gibi ya para yatıracaksınız ya da <laughs> para yatırmayacaksınız. Tabii para yatıran hemen kazanır, para yatırmayan birazcık uğraşır. Şimdi biz o uğraşma kısmını size göstereceğim. Arkadaşlar bunu yapmanız için ilk önce hemen diğer uygulamamızı açalım. Bir ekranımızı kapatalım. Burayı kapattık. Açıyorum. Bir dakika. Geldi mi ekran? Geldi. Ha, şunu altı biraz kaydıralım. Şimdi arkadaşlar ekranda Cortex Games diye bir şey görüyorsunuz değil mi? Bunu nereden indireceğiz? Bunu direkt Play Store'a giriyorsunuz abi. Buraya Cortex Game yazıyorsunuz. Bitti. Mesela <laughs> daha şeyleri aramışız. Razer Cortex Game yazıyorsunuz. Buradan bunu indiriyorsunuz. Ben de aç gözüküyor değil mi şu an? İndirdiniz. Tamam. Buradan hemen çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Buraya giriyoruz abi. Abi çok basit bunlar. Yani inanılmaz işinize yarayacak şeyler. Bunu sürekli takip edin. Burada diyor ki daha fazla kazan. Mesela tıklayalım. Burada ne varmış? Hı hı. Geç, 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 geç. Burada karşısında gümüşler var arkadaşlar. Tamam mı? Ya bunu tıklayalım. Bu neymiş? Bu farklı bir şey. Bunu geçelim. Ben size dur. Bir daha geri gelelim. Daha kolay kısmını. Şu oyna kısmı, başla kısmı var ya. Başla kısmına geliyorsunuz. Mesela bende yedi yüz on beş gümüş olmuş şu an. Tabii biz yedi yüz on beş gümüşe bir şey alabiliyor muyuz? Daha alamıyoruz. Mesela iki bin beş yüz yapmamız lazım. Burada arkadaşlar görevler var. Mesela diyor ki çırak eğitimi. İki tanesini yapmışım. Buradan işte beş gümüş, beş gümüş. Fazla olan gümüşler de var. Onları topluyorsunuz. Mesela ne diyor? Son kullanılan bölümden bir oyun başlat. Geç. Mesela şu neymiş? Bunu tıklayalım. Başarımın kilidi açıldı. Al. yedi yüz on beşte yedi yüz yirmi oldu mu bakayım? Ha, dur olmadı. Daha bitmemiş herhalde. Bir saniye. Ha, şuradan al diyelim. Geldi. Aynen. yedi yüz yirmi oldu mu? Oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar günlük görevler geliyor böyle. Bunları tamamlayabilirsiniz. Oyun oynayarak oyun kısımları da geliyor. Oyun oynayarak da gümüş kazanabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra abi ne oluyor? Gidiyorsunuz. Hemen sayfamıza geçiş yapıyoruz.
Yani sadece şey de değil yani. Sayfaya geldik. Buradan U C'lerinizi alabiliyorsunuz veya da farklı ödüllere de isterseniz giriş yapabilirsiniz. Veya fare alabilirsiniz. Mesela sekiz bin yüz U C yerine. O bu neymiş lan? bin beş yüz gümüş mesela. Şunları alabilirsiniz abi. Anlatabiliyor muyum? Bunlardan da alabilirsiniz ama U C istiyorsanız da U C'yi de alabilirsiniz. Yani bence çok işinize yarayacak bir şey arkadaşlar. Kesinlikle bunu takip edin. İndirin abi o uygulamayı. Midasbuy'un uygulaması zaten bunlar. Hani Midasbuy, Gold Reserve beraber çalışan şirketler. Herhangi bir hiçbir sıkıntısı yok. Onu da söyleyeyim. Yani yüzde yüz eminiz bu durumdan. Ee, bunu yapabilirsiniz. İşinize yarar. Elimden geldiğince böyle şeyleri göstermeye çalışıyorum. Farklı farklı böyle U C e, etkinliklerini görmek istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle güzel bir like atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.